Evet, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler arkadaşlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Windows üzerinden son gelişmelerle paylaşalım arkadaşlar. Evet, 20 Ağustos'a başladık arkadaşlar inşallah. Son gelişmelerle bakalım. Önümüzdeki 10 gün ve Eylül ayın şöyle ilk günü ne doğru ne nasıl bir hava bekleniyor. Evvelallah bakalım arkadaşlar. Evet, yarın yine rüzgar etkili olabilir. Marmara'da, Kuzey Ege'de arkadaşlar. Pazartesi de yine ayrı bölgelerde etkili olabilir. Evvelallah rüzgar, Poyraz. İç ve doğu bölgelerde arasında arkadaşlar rüzgarlar görülebilir. Çok kuvvetli beklenmiyor. Şu anda beklenmiyor. Evet, Azerbaycan'da arkadaşlar rüzgarlar görülebilir önümüzdeki günlerde. Hatta şöyle ay 23-25 gibi arkadaşlar İç Anadolu'da, Güneydoğu'da, Doğu Akdeniz'de rüzgarlar biraz kuvvetli olabilir. Ardından şöyle 26-27'si gibi arkadaşlar görüyorsunuz. İç kesimlerde tekrar rüzgarların kuvvetlendiği görülüyor. Evet, rüzgar durumu böyle arkadaşlar. Yani Marmara bölgesinde ayın şöyle, evet, kaç bakalım arkadaşlar kaçına kadar 20, şöyle 24'ü 25'ine kadar arkadaşlar Marmara'da Poyraz etkili olmaya devam edebilir. İnşallah ardından biraz daha zayıflama ihtimali var. Hafif olarak yine devam edebilir. Evet, hemen yağmur durumuna bakalım arkadaşlar. Son gelişmelerde bir yağmur görünüyor mu? Evet, Azerbaycan tarafından arkadaşlar gök gürültülü yağışlar görülebilir. Önümüzdeki pazartesi de Doğu Karadeniz'de yağmurlar görülebilir. Evet, yağışlar arkadaşlar. Şu anda yağış önemli bir yağış görüntüsü hala görünmüyor. Şöyle Avrupa'dan bize yaklaşan bir sistemde arkadaşlar. Çok kuvvetli bir sistemde şu an için görünmüyor. Ayın 26'sı 27'si gibi olabilir. Hafif olarak arkadaşlar bu yağışlar bekleniyor. Bazı bölgelerde görülebilir. Evet, sıcaklık durumuna bakalım arkadaşlar. Yarın ülkemiz genelinde yine sıcaklıkların yüksek olduğu görülüyor. Hatta şöyle yukarıdan bakalım arkadaşlar. Kuzeyimizde sıcak olduğu görülüyor. Avrupa, Türkiye arkadaşlar sıcak. Azerbaycan tarafı yani komple arkadaşlar şöyle bulunduğumuz coğrafya doğudan batıya kadar sıcak diyebiliriz arkadaşlar. Ve mevsim normallerine geri çekilmesi bekleniyor arkadaşlar. Sıcaklığın artık aşırı kısmı azalıyor inşallah diyebiliriz. Ay 26'sı gibi biraz daha artabilir. Ardından 28-29 gibi evet biraz daha arkadaşlar düşebilir sıcaklık. Genel olarak Eylül'ün ilk gününe kadar sıcak bir hava etkili olması bekleniyor. Yaz havası yine etkili olması bekleniyor. Eylül'ün ilk günü itibariyle arkadaşlar inşallah yavaş yavaş serin havalar kuzeyimizde görülebilir. Evet, bu çok değişken olduğu için biraz daha netleşmesini bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, durumlar böyleydi. Çok önemli bir gelişme şu anda beklenmiyor. Ay sonuna kadar sıcaklıklar yine mevsim normalleri ve bazen biraz üzerinde iç kesimlerde geçebilir. Ardından arkadaşlar inşallah Eylül'ün ilk günleri itibariyle havaların biraz daha serinlemesi ve hafif kısa süreli yağmurların da görülmesi bekleniyor. Evet, hepinize hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar. Yarın inşallah tekrar yeni güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.